Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber video çekeceğiz. Kardeşim şuraya çıkar mısın bak? Tam şuraya çık. Evet, aferin benim kardeşim. Gel bakayım, benim ikinci kardeşim bu. Gel bakayım. Gel bakayım yanıma gel. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Düzgün konuş.
İyiyim.
Evet arkadaşlar, yine bir boş video attım. Ben boş video atmayı severim arkadaşlar. Almış ben. Almış ben. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bakın bir şey yapacağım. Gördünüz mü? <laughs> Bir şey olmadı almış.
Ne oldu?
Şimdi arkadaşlar videoyu izleyince görecekler ne olduğunu. <laughs> Tamam arkadaşlar, görüşürüz şeyini yapayım. Kardeşimi görmeniz için bir bu, bu videoyu çektim.
Birazcık yok mu sohbet?
Sohbet yok almış bugün. Şimdi kapanma şeyimi çekeyim. Bir dakikalık bir şey oldu resmen. <laughs> Görüşürüz.